Tartışma kızım benle ya. Tartışma tamam bitti bir tartışma ya. Bir sus sus. Bir sus bir tartışma. Bir, tamam. Ece yarın buluşalım mı? İşim var. Tamam. kına ne haber? Tamam. demetçim? Tamam. Özge, Özge ne haber kız? Tamam. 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 Bakma aslında çok ağır konuşurum da suskunluğu masaletinden benim. <laughs> Vanayla çıkar Vanayla. acı acı Oysa la kurban olurum. Evet aşkım. Sizin gibi ciddi birisiyle çalışmak isterim. Buyurun kartım. Valla ciddiyet benim için birinci prensim. Benim çok sevdiğim bir öğretmenim vardı. Mahmut Hoca bana şöyle demişti. Seninle gurur duyuyorum. Güzel konuşmuş. Önce seni yanlış tanrı seçmen lazım. Salsa tango, flamenco. Bir şey yok abi. İşe geldim abi. Anacım kotlarım nerede? Hepsini mi yıkadın? Maviyi? Açık mavi de yıkamışsın. Ya ne giyeceğim? Tamam ne giyeceğim? Cehennemin dibin diyor. Daha kaç vücut gerek bana benim seni unutmama. Daha siftahım yok ama bayağı ekleme terbi geliyor Face'ten. Ekrem aradı. Hangi yıkam abi? Bizim kahveci Oktay yok mu? Bunun kayınçası Rıza yok mu? Bunun büyük birader adlar yok mu? Haldun'un bir küçüğü yok mu? Kızım ne yaptım diyorum vermiyorsun diyor. Ya ne yaptım diyorum vermiyorsun diyor. Ya ben kaçtım yeter be. Aa. Oyum, ben... Can, elim ıslak abiciğim, şöyle, şey. <laughs> Sonra ver dedim bana 300 oradan vermedi bak. Duracağım burada. Gidişini seyredeceğim. Ben yine salağa oynayacağım. Sen ne yapıyorsun? Baban ne yapıyorsun? Ben sana yengenle olan özel durumumu anlattım. Sen gittin bunu Türkiye'ye yaydın. Yengen yüzüme bakmıyor şimdi. Özge Hanım yalnız en az sözü bana verdiniz burada. Sarkısı var. Şimdi Ocak'ta yemeğim var sağa maçın bana. Benim de dün ölüm evleniyor. Altı sak kalkamıyorum. Yani. Ağlak ağlak sana bakam gözlerim gizler. ben. Yani sus, amca. sus amca. Sus amca. Amca sus. Ya, sus amca. inandık doktorlara oyla boyla dediler ayrılık defterini elimize verdiler. Doktorlarda da ne bilir ziyarın adı suni. Bu adam buralarda gördün mü? Hatırlamana yardımcı olur. Bu oldu mu? Hatırladın mı şimdi? Şimdi? Mevzu çıkacağını anladığım zaman böyle yaparım. Mevzu çıkmayacağını anladığım zaman böyle yaparım. Merhaba. Saçında kenem var. Topla topla var. Berna saçında kene var. Topla topla gene var. <laughs> Seni ben bir yerden tanıyorum ya. <laughs> Aşkısı ne yapıyorsun özledik görüntülü aradık sevgilimizi şey içmedim be yavrum Mustafa'dır bu uzun bir şiirin bir bölümü. sağlığı Siz nereden bu şiir bilirsiniz Beni acı Kaca burası Bitlis'miş. Böyle Bitlis mi olur lan? Ben bile daha Bitlis'im. Size bürge taklidi yaptım çocuklar. Neymiş böyle kendi kendime konuşuyormuşum. Kim konuşuyor arkadaşım kendi kendine? Ya manyak lan bunlar boşver. Lan insan üzülüyor. Gözüme bir şey kaçtı üflesene. Can abi ağır değil mi o ya? Ya Boracım alışayım ben. Dur, aşağı, kurvar, bir dakika bir dakika bir dakika ne demişim ben? Ne demişim? Ben de üşüme. Ya manyak mısın? Bak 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 hareketlere bak. Ne var? Ne olacak? Ne yapacak? Ne olacak? Ne olacak? Ne yapacak? Ne var? Ne olacak? İnsanı insan yapan bazı değerler vardır. Bir tanesi akrabalık ilişkileridir. O yüzden Baban ne yapıyor. Hello, we are animus. Angrumus, animusus, animus. Muzaffer abi er kimlik biz? Oğlum efendi olacaksınız. Eh, gidersen git ben Nazife. Ben yıkılmam kızım. Nazife kurban Aşkım seni çok seviyorum. Benimle evlenin. Aa kavga var lan kavga. Vallahi kavga var. <laughs> ne, oluyor ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Duraydım burada. Açaydım kollarımı. Gitme diyeydim. Evet. Şey yapayım arayayım ben seni biraz. Milli piyango İdaresi yetkilimiz. Hoş geldiniz. Şarkı senin için aşkım. Bu gala daşlı gala, cingala daşlı gala. Alo. Vay sevgili yaptın ha. Bizde de Ben Almanya'dan geliyorum. Acun abi biz seni çok seviyoruz, çok izliyoruz Almanya'da. Bitbox yapacağım. Vermediler kızı. Kayınpeder oğlumuz ne işle meşgul diye sordu. Ben de ortam ısınsın diye oğlumuz ne demek bu diye taklidini yaptım. Karşım ne haber? Hiç aramıyorsun karşını ya. <laughs> karşım ya. Şey yapalım patlaşalım karşım. Tamam. Aşkım yürümüyor bu iş. Ben ayrılmak istiyorum. <laughs> Galiba medeni olur musun? <laughs> Yapma be Pınar. Ayrıldınız mı Erdem'le? Üzüldüm be. Ne zaman dertleşmek istersen buradayım. Aşk mıydı bizi birbirimize bağlayan? Yoksa tutku muydu bizi bu kadar ateşle... Şu an neden güldüğünü öğrenebilir miyim? Şiir okuyorum ben. Ekrem amca pardon ben Elif açar zannettim telefonu direkt görüntülü aradım. Efendim ben kızınızı gördüm bizzat beğendim. Allah'ın emriyle kendime istiyorum. <laughs> Efendim kimle görüşüyorum? Sen kimsin şu anda kimle görüşüyorum? Ben kimle görüşüyorum? Kimseler. Kimseler. Seni dünyalar kadar seviyorum. Seni o kadar çok seviyorum. Başım şey oldu... Ben de Twitter'ımı falan kapattım işte şey yapmadınız onu siz pek fark etmediniz. İyiyim ama. hay ay hay Alif. Alif. Az aşağı incem mi? Gel gel evlenme teklif edeceğim. Sürpriz. Ney romantik değil. Yıllarca hapistaydım, kan kustum. Şimdi diyorlar ki kece susmuş, kece konuşmuyormuş. Ne dedim ki kece nedir lan? Kardeşler Kebap Salonu, Foreign English Press 9. Abi bastığına 90 kere konuşmayayım ne konuşayım. Hello, customer. İyi akşamlar efendim, rahatsız ediyorum bu saatte. Elif'le görüşmem mümkün mü acaba? Teşekkürler. Ne haber yavru, özledim mi? Evet. Diyor ki bu ilişkiye değer vermiyorsun. Kızım ne yaptım diyor. Vermiyorsun. Kızım ne yaptım diyorum. Vermiyorsun. Yahu ne yaptın? Aşkım o beni ekledi. Bilmiyorum. Tanımıyorum. Aşkım ne, ne ala. Ya bir dinle. Saçma. Ne ala. Ya bir. Aşkım. Suyumu kazandım da içtim. Ekmeğimi böldüm yedim. Alkışı duydum. İhaneti gördüm. Oradan Osmanlılara uğradım. 2-1'e çaktım. Evet. Ne haber yavru kuşum? Ay yavru mıçkırık mı tuttu seni? Aa! Alo, aşkım ben korkutunca geçer diye. Alo. Hı, dün beraberdik. Sohbet ettik işte ismin ne dedim, söyleyi verdi. Feride, Feride. Bu kadar başka sohbet olmadı. Biraz donuk bir kız zaten. Bakıyor yüzü. Ulan İstanbul, sen mi büyüksün, ben mi büyüğüm lan? Kaçlısın sen? Yaş kaç, kaçlısın? 30 yıldır içerim bu merete. Bir zararını görmedim. Ne, öyle demeyeyim mi? He, içmeyin. Çok Bira. Türksel beni sesimden tanır. Türksel beni sesimden tanır. Türksel beni Allah belanızı vermesin. Ekrem Bey, görüşmemiz kalite standartları gereği kayıt altına alınıyor. Du, ben pausa bastım. Bugün istifa edeceğim ben. Ödenen borcunu bankaya. <laughs> Aşkım sıradaki şarkı ikimizin olsun. Mi <laughs> mi <laughs> <laughs> Neymiş? Ben küfür edemiyormuşum. Ederim oğlum. Kralını ederim. Bak şimdi. Hayvanlı lüzum. Ne var? Gel. Gel. Anam üç kişi indi arabadan yalan. Aşkım seni seviyorum. Pardon. Ha ne diyordum? Yani son şu... Pardon yavrum. Alo. Ay Eber benim evimde ilk Kadın konu bir biraz. Yalan. Karı. <laughs> Deniz yıldızlarını denize atıyormuş, ne yapıyorsun demiş, kurtarıyorum demiş, hepsini kurtaramazsın demiş, bunu kurtardın demiş, mal mısın demiş, düzgün konuş lan demiş, çık lan demiş. Kaptan müsait bir yerde inebilir miyim? Müsait bir yerde inebilir miyim? Müsait bir yerde inebilir miyim? Hadi yine beni sev, beni deli deli sev, beni yine yeni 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 yine yeni, yeni, yeni yeniden, yeniden sev. Alo? Kızım eski bir gelin niye? Bir bakır bileziği annemden kalan bu yüzüğe razıysan gel benimle. Geleceğim mi? Alo gelecek? Oğlum kız bir saatte seni kesiyor. Git tanış. Ne? <laughs> Ekrem amca ben kızınızı seviyorum. Böyle ekmeği tuza banıp banıp yer gibi seviyorum. Böyle ağzımı musluğa dayayıp böyle el, el böyle su içer gibi böyle. Evet canım Ekonomik olarak yaşadığımız global dünyada konjonktürün bizi getirdiği nokta itibariyle bak. Kardeşim camları temizler misin? Oo buharlı temizlik yapıyorsun. Kadir'im ben kalkayım. Biraz daha takılalım abi. Tamam. İyi ee, gençler siz neler yapıyorsunuz? Dırla açıyoruz kafamızı arıyoruz abi. Yendo anne şükürün kahvedeyiz abi batak atıyoruz. Ya maşallah maşallah. <laughs> bu ne pislik be. Ne oldu be? Ya bu ne pisliktir <laughs> be ya yeter be. Merhaba yalnız mısın yavrum? Hem de çok yalnızım. Ha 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 ha. 2019 19 Eylül Gaziler Günü. Bu vatanı savunmak için kendini feda eden bütün askerlerimizden Allah razı olsun. Size minnettarız. Mi mi? Yok <laughs> Yo, gülmedim. Mi? Ayağıma prangalar taktılar. Tamam canım. Gözlerime doladılar. Karayım ben seni toplantıya giriyorum. Hazır ben ayrılmak isterim. Ola seni böylei vere. Barakumakas. Böylei vere. Şweet kare. Dün gece. E. Hiç tanımadım. Eee? Ne oldu? Heee o çirkin olmuş. Etek sarı sen etekten biraz daha sarısın. Şöyle ki. Etek sarı sen etekten sarı. Doymadım doyamadım sevmelere seni ben kimseyi. Ananesi ona kurban olur yavrum. Şunca azdım büyüdüm kuzum önünde ölürüm kurban olur. Ne yapıyorsun kuzum? Aman aynı özgürlük mücadelesi devam, sen ne yapıyorsun? Akşama benimki aç gelir, ben gidiyorum, ne, hadi. Bu sevdalar boşuna, ne bu sevdalar boşuna, den alın, dena. <laughs> Böyle bir afralar tafralar alım dedim, bak efendi olacaksın dedim, benim asabım bozuldu, ne yapacaksın lan dedim, ne olacak lan dedim. Hello, ich bin Jager von Deutschland, wie geht's? Elhamdülillah, iyiyiz genç. Sen ne yapıyorsun? 9940 9941 Himmet abi, ne yapıyorsun? Bana şarkı arayacaksın. Onu yapmayın ama iyi bir şey değil, yapmayın. Sesinler. Kızımız olacaktı. Gittin küçüğüm, kızımsız yollardayım. Ağzına sıçtım bebesi.